Pi coin yüz dolar olur mu? Pi Network H T X borsasında işlem gördüğü süreden beri fiyat hareketlerinde büyük dalgalanmalar yaşadı. Özellikle Ekim ayında K Y C sürecinin yaklaşmasıyla yüz dolara kadar yükseldi. Ancak süreç ertelenince fiyat hızla düştü. Şu anda kırk üç dolardan işlem gören Pi Network kritik bir yükseliş trend çizgisinin hemen üzerinde bulunuyor. Eğer ana ağ yarın açılırsa büyük bir God Candle oluşabilir ve fiyat yüz dolara kadar sıçrayabilir. Öte yandan ana ağ yine ertelenirse Pi coin için düşüş kaçınılmaz olabilir. otuz yedi nokta sekiz dolar altına inmesi yükseliş senaryosunu geçersiz kılabilir. Böyle bir durumda yirmi dokuz dolar seviyelerine kadar yeni bir düşüş görülebilir. Buna ek şu an kripto piyasası bir hayli hareketli ve B T C ya da E T Y piyasada ilgi gören başka coinler de var. Bunlardan biri de Solaxy. Solana'nın Layer iki çözümü olan Solaxy, blok zincirinin performansını arttırmak için harekete geçiyor. Solaxy, katman bir ağını çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy, işlemleri Solana'nın güçlü ana ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. O halde siz de Solaxy'yi merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.